Bak bakayım. Alo. Kediyle köpek aynı karede arkadaşlar. Hop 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 hop. Sen ne yapıyorsun? Oğlum. Bak bakayım. Gel. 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 Yan yana duruyorlar ama arkadaşsınız herhalde. Siz kavga etmiyorlar. Aferin. Gel bakalım. Gel. İyi, aynı karedeler ama kavga etmiyorlar. Aferin size. Geliyor mu? Gel bakayım. Gel. Hoppa. Hı hı hı. Hı.
Dur teyzem. Ay teyzem geldi yine. Ha?
Sen ne bekliyorsun? Hı? Bunlar alıştırmışsınız herhalde, değil mi?
Vallahi abi alıştırmadık.
<laughs>
Müşteriler sağ olsun. Veriyor.
Değil mi?
Fotoğrafta gitmiyor.
Gitmiyorlar. Ne yapıyorsun? Kaç mı? Sen ne yapıyorsun? Bak bak bak, kediye bak. Gel. Bak, keyfe bak. Yatmış ağacın altına. Gel buraya. Gel. Başka bir kedi girdi karaya. <laughs>